Arkadaşlar herkese merhabalar, Volkan Manav ben. Bugün masamda bir tablet var. Huawei MatePad Air'in hep beraber detaylı incelemesini yapacağız. Şimdi ben yani bunu farklı zamanlarda da söyledim, farklı platformlarda da söyledim. Yani şimdi tablet işi son dönemde yani çok ciddi anlamda şekil değiştirdi. Yani özellikle bence pandemiden sonra çok ciddi anlamda şekil değiştirdi. Ya bu tabletler şeydi böyle işte bizim gibi ebeveynlerin otururken atıyorum bir restoranda oturuyorsun, bir yemek yemeye gidiyorsun, atıyorum bir eğlenceli bir ortama gidiyorsun, yanında çocuğun da var ve çocuğun da canı sıkılmasın diye verdiğimiz ürünlerdi yani bu ürünler. Hiç normalde bizlerin bakmadığı, genelde çocukların sadece oyun oynadığı ürünlerdi. Şimdi son dönemde tabii bunlara işte klavyenin, şöyle göstereyim arkadaşlar. Şimdi klavyenin gelmesi, tamam, işte bunlara ekstradan arkadaşlar işte kalemlerin eklenmesi ki bu da böyle burada sallanıyor, kusura bakmayın ama Bluetooth şeyim yok, farem yok. Kalemlerin gelmesi, işte bunlara daha sonra işte mouse'ların bunlarda kullanılmaya başlanması. Özellikle Huawei tarafında arkadaşlar bir ekosistem oluşması. Yani akıllı saat, Bluetooth kulaklık, telefon, süper cihaz falan. Zaten göstereceğim bunları. Bunların böyle bir araya gelmesiyle beraber iş başka bir noktaya geldi. Yani artık bir tablet sadece çocuğun oyuncağı olmaktan çıkıp evin bir bireyi haline geldi. Ki ben de mesela hep şunu söylerdim. Her eve bir bilgisayar derdik zamanında ama pandemiyle beraber hayatımızda birçok şey değişti ve evde herkese bir bilgisayar noktasına geldik. Şimdi herkese bir bilgisayar yerine bu bilgisayar gibi kullanılabilecek ürünler bence çok ama çok değerli. İşte Huawei MatePad Air'da bize hem ofis tarafını kullanabileceğimiz hem mükemmel videolar izleyebileceğimiz, yani inanılmaz arkadaşlar bir H D R videolar izliyorsunuz bunda. Biraz sonra göstereceğim, kafayı yiyeceksiniz. Tek kemili muhteşem bir ekranı var. Hem de çocuklarımızın da oyun oynayabileceği ürünlerden bir tanesi. Tabii ki bu videoda biraz sonra arkadaşlar bu kamerayı arka tarafa koyacağım. Bunu göstereceğim size ekranı ve neler olduğunu, bu tablette neler yapabileceğinizi anlatacağım. Şunu söyleyeyim. Tabii ki birçok insan şunu soruyor, işte Google uygulamaları çalışıyor mu? İşte YouTube çalışıyor mu? Şu çalışıyor mu? Abi her şey çalışıyor ve her şey mükemmel çalışıyor. Biraz sonra göreceksiniz. Şimdi ne yapalım biliyor musunuz? Direkt olarak arkadaşlar incelememize şöyle başlayalım. Bu tablet arayüz tarafında, uygulamalar tarafında, kullanım şekli tarafında, kullanım kolaylığı tarafında bize neler sunuyor? Önce bunlara bakalım. Daha sonra tabletin özellikleriyle yola devam ederiz. Evet arkadaşlar, yani şu an sıcaktan Bella buraya bayılmış yatmış durumda. Bayılır böyle ben bir şeyle açıkçası ilgilenirken böyle bilgisayarın, tabletin arkasına yatmaya. Açıkçası Bella biraz kadrajda, ben de video çekmeye devam edeceğim. Bakın burada tabii ki en önemli şeylerden bir tanesi şu kalem. Burada M-Pen Zone adı verilen bir uygulama yapmışlar. Bence çok güzel yapmışlar. Yani sizin açıkçası kalemle ilgili tüm uygulamaları arkadaşlar burada bir arada bulabiliyorsunuz. Neye ihtiyacınız varsa bunları kullanabiliyorsunuz. İşte burada P D F'in üzerine yazı yazabileceğiniz birçok uygulama da var. Bunlar da bence oldukça güzel. Çünkü özellikle ofis çalışanlarının da bunu kullanacağını düşünüyorum. Bununla beraber Huawei'in söylediği şey şu. Biz Note tarafını çok ama çok geliştirdik diyorlar arkadaşlar. Yani şu anda gördüğünüz gibi bakın bu Note baktığınız zaman gerçekten çok ciddi anlamda değiştirmişler ve şu anda yani gördüğünüz gibi işte Note'la ilgili bir şeyler yazarken buna işte görsel eklemeniz mümkün. Bununla beraber işte burada hemen şöyle kalemi alıyorum arkadaşlar ve şunu getiriyorum. Bakın kalemi aldım. İşte buraya yazdım.
İşte tabii benim rezalet bir yazım var. Çok kötü bir yazım var. Ama böyle yazı yazmayı çok bilen, seven bir insansanız işte ekran yazıyorsunuz. İşte buraya özür dilerim hemen şuradan yazıyorsunuz. Diyorsunuz ki kamera, işte şöyle yapıyorsunuz. Burada ön kamera yazıyorsunuz. Yani burada bunları da not alabiliyorsunuz. Sadece dediğim gibi şey değil, klavyeyle yazabileceğiniz bir not değil. Gerçekten de hem kalemi kullanabileceğiniz, hem e, resim ekleyebileceğiniz, hem görsel ekleyebileceğiniz arkadaşlar birçok güzel özellik konulmuş not tarafında. Burada dilerseniz arkadaşlar bakın buradan hemen şuna tıklıyorum. Bakın dilerseniz bir fotoğraf çekebiliyorsunuz. Yani bunun içine ekliyorsanız belge tarayabiliyorsunuz. Yani bir dosya eğer varsa elinizde bir Word dosyası yazılı bir şekilde onu ekleyebiliyorsunuz buraya. Kart ekleyebiliyorsunuz. Galeriden fotoğraf çekebiliyorsunuz. Bunlar dediğim gibi güzel detaylar. Bununla beraber notlarda bir ses dosyası eklemek de mümkün. Yani mesela bu diyorsunuz ki buraya bir ses dosyası ekle diyorsunuz. Burada daha önceden kaydetmiş olduğunuz sesler de zaten görünüyor. Bunlardan bir tanesini arkadaşlar burada ekleme imkanına da yine sahipsiniz. Ya da notların için arkadaşlar bir video bile ekleyebiliyorsunuz. Bunlar bence not tarafına gerçekten de Huawei diyor ki yani bizim not uygulamamız başka bir noktaya gelmiş diyor. Bu konuda kesinlikle haklılar. Şunu da söylemek lazım. Bu not uygulaması bence şu anda bu arkadaşlar tabletlerde kullanılan Word uygulamasının bile önüne geçmiş durumda. Baktığınız zaman tabii ki burada Microsoft Office uygulamaları da burada bulabiliyorsunuz arkadaşlar. Bunları da kullanabiliyorsunuz. Buradan P D F'lerinizi ya da arkadaşlar Word dosyalarınızda Word var, Excel var arkadaşlar. Bakın PowerPoint var. Bunların hepsini kullanabiliyorsunuz. Ben mesela burada bakıyorum şimdi Word dosyasında boş bir tane belge oluştur diyorum arkadaşlar. Hemen buradan bunu kapatıyorum. Oturum çünkü açmadım. Şu an salt okunur bir şekilde çalışıyor ama Word'ü de gördüğünüz gibi bu şekilde kullanabiliyorsunuz. Burada Outlook tarafı da var. Yani şimdi ben açıkçası Outlook kullanan bir insan değilim ama eğer Outlook kullanıyorsanız, yani bu bilgisayarı alıp ya da bu tableti alıp arkadaşlar eğer bu tableti iş için kullanmayı düşünüyorsanız arkadaşlar Outlook yapılandırmanızı yapıp hem takvimlerinize hem arkadaşlar aynı anda toplantılarınızı hem de bununla beraber arkadaşlar tüm maillerinize buradan ulaşma imkanına sahipsiniz. Ben açıkçası Outlook kullanmıyorum. Bunun altını çizelim. Zaten gösterdim burada arkadaşlar, yani Stylus Zone alanından çok rahat bir şekilde buradan herhangi bir çizim uygulaması indirip arkadaşlar kaleminizle beraber kullanmak mümkün. Bunun tekrar altını çizmiş olayım. Arkadaşlar bir Huawei tablet ya da Huawei telefon ki Nova on bir Pro'da burada abi resmen yanıyor telefon. Ya bu telefon ya da tabletten bahsediyorsak birçok insanın bize sorduğu sorulardan bir tanesi abi bu üründe, bu telefonlarda, bu tabletlerde Google uygulamaları kullanılıyor mu diye soruyorsunuz. Bakın arkadaşlar Gbox diye bir uygulama var. Bu Gbox uygulamasını Huawei'in App Store'undan indiriyorsunuz. Bakın buraya geliyorsunuz abicim. Gbox yazıyorsunuz arama kutusuna. Tamam mı? Bakın bu Gbox arattığınız zaman tabii bende yüklü olduğu için şu anda direkt olarak aç diyorum. Aç dediğim zaman da şu anda tüm Google uygulamalarını, hatta daha fazlasını Netflix'i bile burada bulabiliyorsunuz. Burada dediğim gibi en ufak bir şekilde problem yok ve bunların arkadaşlar bakın şöyle üstlerine tıklayarak hemen şöyle göstereyim. Bakın kısa yol oluştur dediğiniz zaman da ne oluyor? Gördüğünüz gibi buraya direkt olarak kısa yol oluşturuyor ve ben bir Google klasörü oluşturdum. Bakın şu anda Direkt olarak Google'ı açtığım zaman sizin için en son testini yapmıştım arkadaşlar bu e, videonun. Direkt olarak bu video açıldı. Şu an bakın gördüğünüz gibi kendi hesabımla arkadaşlar şu anda YouTube videolarına buradan ulaşabiliyorum. Ya da bir Google araması yapacaksam, eğer Google'a gireceksem arkadaşlar Google aramasında direkt olarak bana burada yine bakın şu anda kendi hesabımla bana gösteriyor ve şu anda Google Keşfet'e de direkt olarak buradan bağlanıyorsunuz. Bununla ilgili en ufak bir problem yok. Dilerseniz de buradan arkadaşlar Google Drive hesabımıza direkt olarak bağlanabiliyoruz. Tabii ki eğer Gmail açmamız gerekiyorsa Gmail'e de arkadaşlar buradan bağlanıyoruz. Bu konuda da en ufak bir şekilde sorun yok. Yani tüm Google uygulamalarını arkadaşlar çok rahat bir şekilde kullanabiliyoruz. Tabii ki abi Google Chrome kullanılıyor mu diyeceksiniz. Evet arkadaşlar şu anda Google Chrome kullanılıyor. Hatta bakın ben tarayıcıdan da şu an tarayıcıdan da yine YouTube açtım ve yine kendi hesabımdan açtım arkadaşlar. Bakın şu anda tarayıcıdan burada görebiliyorsunuz. Yani hem arkadaşlar Gbox üzerinden hem de Google üzerinden kendi tarayıcısı üzerinden bile arkadaşlar Google servislerine bağlanmamız ve YouTube'u izlememiz mümkün. Eğer Huawei App Gallery'de arkadaşlar bir uygulamayı bulamazsak mesela şu anda bizim e, tabletimizde P U B G New State yok. Bakın hemen buraya P U B G New State yazdım abicim. Arattım abicim bakın buradan. Direkt olarak bakın uygulamalarda şu anda yüklü olarak gösteriyor ve bunu diyor ki A P K Pure sitesinden ben bunu indireceğim diyor. Dilerseniz dediğim gibi eğer yoksa bile çok rahat bir şekilde bunu bulabiliyorsunuz. Eğer uygulamaları değil de ben webde bunu aratmak istiyorum diyorsunuz arkadaşlar. Evet şu an webde de çok net bir şekilde görülüyor. Burada P U B G New State ile ilgili bilgiler ya da buradan uygulamaları arkadaşlar açabiliyorsunuz. Yani herhangi bir uygulamayı bulmama imkanınız yok. Bunun da tekrar tekrar altını çizelim. Şimdi arkadaşlar bir Huawei ekosisteminden bahsediyorsak takdir edersiniz ki işte Huawei'nin kulaklığı FreeBuds dört burada. İşte bununla beraber gördüğünüz gibi Nova on bir Pro burada. Şu an kolumda da şu anda Watch D arkadaşlar şu an kolumda burada. Yani bu bir ekosistem ve bu ekosistem açıkçası bize nereden görünüyor? Hemen bakıyoruz buradan süper cihazlara giriyoruz arkadaşlar ve şu süper cihazlara şöyle girdiğimiz zaman gördüğünüz gibi Huawei ekosistemi buradan çok net bir şekilde görebiliyoruz. Yani eğer biz bilgisayarımızda kulaklıkları kullanmak istiyorsak direkt olarak kulaklığı çekiyoruz ve şu anda kulaklık arkadaşlar hoparlör olarak bu ya da mikrofon olarak bunu kullanmaya başlayabiliyoruz. Bence bu çok güzel. Eğer bağlantıyı kesmek istiyorsak da bu kadar halledebiliyoruz. Şimdi mesela Nova on bir Pro şu anda burada ve ben bunun ikisini bağlamak istiyorum abi telefonla e, bilgisayar, özür dilerim tableti, gerçi bilgisayar, bilgisayar desek herhalde yeri var. Bağlamak istiyorum arkadaşlar. Şu anda gördüğünüz gibi bakın hemen telefon buraya geldi. Bakın şu an telefon, buradan telefonu dolaşıyorum abi. Bakın buradan telefonda şu an geziyorum. Şu anda dilersen bakın buradan açıyorum ve şuradan Bella'yı çekebiliyorum. Bakın şu an gördüğünüz üzere. Yani şu an dediğim kamerayı açabiliyoruz. İşte ne isterseniz onu yapabiliyorsunuz. İşte bununla beraber buradan da yani telefondan herhangi bir dosyayı almak, aktarmak, fotoğrafları almak, aktarmak çok ama çok kolay. Bence bunlar dediğim gibi hep güzel detaylar. Mesela arkadaşlar telefonu ben buradan da şu an kontrol edebiliyorum. Bakın şu anda bastım. Galeriyi açtım abiciğim. Galeriyi aldım mesela. Şimdi bakın bu fotoğrafı alıyorum. Tamam mı?
Bakın bu şekilde çekiyorum ve şu anda direkt olarak bunu buraya arkadaşlar Huawei Share uygulaması adına direkt olarak bunu kaydetmiş oluyor. Bunlar bence çok ama çok güzel, çok detaylı şeyler. Yani bugün telefonunuzu buradan kullanmaya başlamanız ki bakın şuradan hemen buradan, pardon özür dilerim. Evet, şu an bakın buradan hemen bunu kullanabiliyoruz. Ve buradan da direkt olarak geri gelebiliyorum arkadaşlar şu an gördüğünüz üzere. Yani e, telefonu bu şekilde kullanabilmek kesinlikle ama kesinlikle çok güzel. Hatta şöyle yaparsam biraz daha net olacak. Bakın görüyor musunuz? Bu şekilde bunu kullanabiliyorsunuz. Atıyorum Tinder üyeliği var mı diye baktım arkadaşlar. Maalesef Tinder üyeliği yok. Bunu söyleyelim. Yani farklı farklı dediğim gibi e, çünkü Huawei P altmış Pro'da Tinder üyeliği vardı. Bunda e, maalesef yok. Onu söyleyeyim. Eğer Tinder kullanan arkadaşlarımız varsa da e, yani tablet aldığı zaman Tinder'dan altı ay üyelik almıyorlar. <laughs> Bunun da en azından altını çizelim. Çünkü Huawei P altmış Pro'da vardı ama bunda maalesef ki maalesef yok. Buradan da tüm uygulamalarınızı kullanabiliyorsunuz. Şimdi birçok insan soracak abi peki bu tablet üzerinden, hatta bakın şunu kapatalım. Bağlantıyı direkt keselim. Bu tablet üzerinden WhatsApp Web kullanabiliyor mu diyeceksiniz. Hadi gelin WhatsApp Web'i açalım. Arkadaşlar yapacağımız şey çok basit. Hemen şu anda WhatsApp Web uygulamasını gördüğünüz gibi buradan kodu taratıyorum ve direkt olarak cihazı bağla diyorum arkadaşlar. Şu anda gördüğünüz gibi direkt olarak WhatsApp Web şu anda arkadaşlar burada açılıyor. Yani telefon hattınız takılı olmasa da arkadaşlar WhatsApp Web'i buradan kullanabiliyorsunuz. Özellikle bu tableti iş için alacak birçok insan için de detaylı bir bilgi diye düşünüyorum. Şimdi birçok insan tabii abi uygulamalar nasıl çalışıyor diyeceksiniz. Hemen şöyle söyleyeyim. Şimdi mesela Instagram açtığınızda gördüğünüz gibi direkt olarak arkadaşlar yatay olarak açılıyor. Yani bunu Instagram'ı kullanacaksanız hemen şöyle kameraya da düzeltirsem bunu dikey olarak kullanmanız lazım. Çok net bir şekilde söyleyebiliriz. Yani buradan dikey olarak Instagram'ı kullanabiliyorsunuz ama bu da hakikaten oldukça başarılı. Yani e, bu şekilde Instagram'ı kullanmak da hakikaten oldukça güzel görünüyor. <laughs> Burada çok güzel bir video çektim. Kesinlikle izlemenizi tavsiye ediyorum. O yüzden açıkçası ben e, şunu söyleyeyim. Yani e, bu da başka bir deneyim. Yine Facebook arkadaşlar kullanıyorsunuz. Aynen bunu da aynen yani bu şekilde dik kullanmanız gerekiyor mu diye soralım. Hatta bakın burada şu anda Huawei MateBook'ta. Hayır. Bakın Facebook'ta böyle bir zorunluluk yok. Facebook'u direkt dilerseniz böyle yatay modda da kullanabiliyorsunuz ama e, dediğim gibi Instagram'ı maalesef yatay modda kullanabiliyorsunuz. Bu arada Twitter'a da bakalım. Twitter yatay modda çalışıyor mu? Evet, Twitter'da yatay modda çalışıyor. Ama e, sadece Instagram'da arkadaşlar dikey moda almak zorundasınız. Bunun da altını çizmiş olalım. Şimdi tabii bir tabletimiz var. Burada tabii ki bu tablete farklı farklı widgetler ekleyebiliyor muyuz arkadaşlar? Tabii ki ekleyebiliyoruz. Buradan dilerseniz bunları ekleme imkanına burada başlangıç ekranı sabitliyorum. Gördüğünüz gibi direkt olarak sabitliyor. Ya da bununla beraber işte mesela tüm notlar var. Notlarınızı buraya şey yapabilirsiniz, ekleyebilirsiniz. Kişilerim var. Burada farklı kamera e, açıkçası arayüzü var. Burada dilerseniz çektiğim çektiğiniz fotoğrafların sürekli olarak görünmesini sağlayabilirsiniz ve burada da e, takvimi sağlayabilirsiniz. Burada farklı farklı dediğim gibi arkadaşlar araçlar var. Bunları da ekleme imkanına yine ana ekrana sahipsiniz. Zaten ana ekranda bakın şöyle göstereceğim. Bakın şu an klasörlere baktığınız zaman mesela daralt dediğiniz zaman klasörleri böyle gösteriyor. Klasörleri Özür dilerim, yeniden adlandır dedim. Klasörleri gibi şu şekilde yapıp genişlet dediğimiz zaman da bu şekilde klasörleri görebiliyoruz. Şu anda gördüğünüz gibi bakın klasörleri böyle çekme, böyle büyütme, böyle küçültme imkanına yine sahibiz. Belki bir tık, evet, mesela bu şekilde de klasörleri bakın büyütebiliyoruz. Klasörler bu şekilde de görünüyor. Açıkçası tamamen ve tamamen özelleştirme size kalmış durumda. Bunlar da yine bu tabletin güzel detaylarından bir tanesi. HarmonyOS işletim sisteminin güzel detaylarından bir tanesi. Oldukça güzel bir arayüz bizleri her zaman olduğu gibi karşılıyor. Şimdi arkadaşlar bana şunu soracaksınız. Abi bu ürünle beraber mouse kullanılıyor mu diyeceksiniz. Bakın şimdi bende bir mouse var ama bu Bluetooth mouse değil. Bu hatta ürünle beraber arkadaşlar size bir tane de Bluetooth mouse hediye ediliyor. Benim bu ürünü kullanmak için şöyle bir aparata ihtiyacım var. Bakın şu aparatı hemen buraya takıyorum. Ve daha sonra direkt olarak arkadaşlar farem gördüğünüz gibi buraya doğru geliyor. İşte fareyi şu anda mesela kullanabiliyorum. Mesela buradan hemen arkadaşlar ne yapıyorum mesela direkt olarak Facebook açıyorum. Facebook'ta mesela bu şekilde böyle dolaşa, dolaşma imkanına sahibim. Facebook'ta görüyorum. Mesela diyorum ki şu resmi aç, bu resim açılıyor falan filan. Yani bu o yüzden bak bu şekilde bunu yapma imkanına her zaman olduğu gibi sahibim. Bunu nasıl kapatıyoruz? Direkt olarak aşağıdan çekip ve kapatıyoruz. Gördüğünüz gibi buradan dilerseniz maillerinizi açabiliyorsunuz. Maillerinizi kontrol etme imkanına her zaman olduğu gibi sahipsiniz. Bununla beraber şu an gördüğünüz gibi arkadaşlar Google Chrome'u açabiliyorsunuz. Bununla beraber dilerseniz işte buradan herhangi bir video açıp izleme imkanına yani fareyle beraber sahipsiniz ya da bunu direkt olarak kapatabiliyorsunuz. Bunu söyleyelim. Mouse'la beraber tabii ki şey arasında dolaşabiliyorum ve dilersen buradan da not defterimi buraya açabiliyorum arkadaşlar. Bakın ya da buradan hemen geliyorum. Diyorum ki galeri uygulamasını da hemen buradan alalım ve yan tarafını açalım diyorum arkadaşlar. Bakın sol tarafta e, uygulamamız varken, notlar uygulamamız varken sağ tarafta da burada galerimiz açılıyor. Yani iki uygulamayı aynı anda kullanma imkanını buradan sahibiz. Bence bunlar çok ama çok güzel detaylar. Buradan aşağıdan da yine bildirim ekranımızı çekebiliyoruz. Kim ne derse desin bence bunlar çok ama çok güzel detaylar. Çünkü madem bu kadar büyük ve bu kadar güzel bir ekranımız var, iki tane farklı uygulamayı arkadaşlar bu şekilde buradan kullanmamız mümkün. Hatta bakın tekrar gösteriyorum. Bu şekilde yana doğru çekiyorum. Not defterini tutuyorum arkadaşlar. Buraya getiriyorum. Yan tarafa eklediğim zaman da gördüğünüz gibi bölünmüş ekrandan kayan pencerelerde uygulama imkanına sahipsiniz. O da nasıl oluyor? Hemen şöyle göstereyim. Bakın bu şekilde tutuyorum arkadaşlar. Bu şekilde aşağıya çektiğim zaman da bu şekilde kayan pencere olarak da bu uygulamayı kullanma imkanına sahibim. Bakın gördüğünüz gibi buradan e, pencereleri böyle kaydırma imkanına abi sahibim. Bu çok güzel. Bununla beraber bakın bu pencereyi küçültebiliyorsunuz ve daha sonra buradan da açabiliyorsunuz. Yani bu da bence yani bu e, tabletin ya da bilgisayarın çok daha fazla rahat kullanabilmesini sağlayan detaylardan bir tanesi. Eğer ihtiyacınız varsa uygulamayı direkt olarak çekip buradan kullanabiliyorsunuz. Kesinlikle ama kesinlikle çok güzel detaylar. Hem bölünmüş ekran olarak hem de bakın bu şekilde kayan pencere olarak arkadaşlar bunları kullanma imkanına yine her zaman olduğu gibi sahibiz. Bunlar dediğim gibi çok güzel detaylar. Bakın bu şekilde yaptığımız zaman da tam ekrana bunları ulaştırabiliyoruz. Kullanıcı deneyimi tarafında gerçekten de arkadaşlar Huawei MatePad Air oldukça başarılı bir performansa imza atıyor. Arkadaşlar gördüğünüz gibi tablet tek kelimeyle muhteşem bir kullanıcı deneyimi sağlıyor. Aslında buna tablet değil gerçekten de bilgisayar demek lazım. Çünkü Bir bilgisayarda neler yapabiliyorsak bunda da arkadaşlar bunu yapabiliyoruz. Şimdi biraz tabletin genel teknik özelliklerinden bahsedelim. Ekrandan bahsedelim. on bir nokta beş inç boyutunda bir ekranımız var arkadaşlar. Bu ekrana baktığımız zaman da yüzde seksen üç nokta dokuzda ekran kasa oranı var ki bana sorarsanız bir tablet için oldukça iyi. Ekran çözünürlüğü tarafında ise iki bin sekiz yüz bin sekiz yüz kırk piksel bir ekran çözünürlüğü var ve üçe iki formatta geliyor. Bu üçe iki format sayesinde de özellikle bir Word dosyası falan okuyorsanız on altıya dokuza göre çok daha fazla alan bizlere sunuluyor. iki bin sekiz yüze bin sekiz yüz kırk piksel diyoruz. Yani bu biraz hani iki K belki iki buçuk K gibi algılanabilir ve şu anda zaten sizlerin de gördüğü üzere tek kelimeyle muhteşem bir kullanıcı deneyimi bu tarafta ekran tarafında bizlere sağlıyor. I P S tabanlı bir L C D ekran var ama şunu da söyleyelim, bu L C D ekranlar arkadaşlar yeni nesil L C D ekranlar ve tek kelimeyle muhteşem bir ekran deneyimi, renk deneyimi bizlere sunuluyor. Bu konuda kafanızda kesinlikle bir soru işareti kalmasın. Bu ekranın bence en önemli özelliklerinden bir tanesi ki genellikle tabletlerde hemen hemen hiç görmediğimiz özelliklerden bir tanesi yüz kırk dört hertz ekran tarama hızına sahip olabilmesi. Bu sayede özellikle H D R bir arkadaşlar film gibi bir şey izliyorsanız ki şu anda bir H D R film arkadaşlar sizlerle paylaşıyorum. Gerçekten inanılmaz bir smooth, inanılmaz bir akıcılık arkadaşlar bizlere sunuluyor. İnanın bugüne kadar gördüğüm en güzel ekranlardan bir tanesi de karşı karşıyayız. Bu üründe içerik izlemek tek kelimeyle muhteşem bir deneyim bizlere sunuyor. Şimdi Yonga Set tarafından bahsedelim. Yonga Set'ten bahsederken de biraz bu açıkçası tablette nasıl bir oyun performansı var bunları sizlerle paylaşmak istiyorum. Bu üründe Qualcomm Snapdragon sekiz yüz seksen sekiz Yonga Seti kullanılıyor. Yani yabancı olmamış bir Yonga seti, amiral gemisi bir Yonga seti dört G desteğiyle beraber geliyor ve beş nanometre üretim sürecine sahip. Dediğim gibi yabancı olmadığınız bir Yonga setinden bahsediyorum. Bir adet iki nokta seksen dört gigahertz'de çalışan Cortex X bir çekirdekleri vardı, hatırlayacaksınız. üç adet de iki nokta kırk iki gigahertz'de çalışan Cortex A yetmiş sekiz çekirdekleri var. dört adet de bir nokta seksen gigahertz'de çalışan Cortex A elli beş çekirdekleri vardı. Adreno altı yüz altmış G P U ile beraber geliyor. Ya oyun tarafında hani kafanızda bu tableti aldığımda oyun oynama konusunda bir sorun yaşamayayım. Arkadaşlar P U B G'de altmış F P S'te oynayabiliyorsunuz. Call of Duty'de maksimum ayarlarda çok rahat bir şekilde oynayabiliyorsunuz. Özellikle dediğim gibi bu yüz kırk dört hertz ekran yenileme hızı sayesinde gerçekten oyunlar çok ama çok akıcı bir şekilde karşımıza çıkıyor. Bu noktada da oyunlarda bana sorarsanız grafik ayarlarını düşürüp arkadaşlar kare hızını arttırırsanız işte yüz kırk dört hertz'i tam olarak yaşama imkanına bu tablette sahipsiniz. HarmonyOS'in arkadaşlar üç nokta bir güncellemesi var. Tabi HarmonyOS'in güncellemeleri arkadaşlar bu tablete gelmeye devam edecek. Kullandığımız tablette yüz yirmi sekiz gigabayt hafıza ve sekiz gigabayt da RAM var. Bunun da altını çizelim. Hafıza kartı desteği yok. Bunu soranlar da mutlaka olacaktır tablet tarafında. Ama genel performans hem arayüz performansı hem de şu anda gördüğünüz gibi oyun performansı tek kelimeyle muhteşem. Özellikle büyük ekranda oyun oynama deneyimi tek kelimeyle insanı başka bir noktaya doğru sürüklüyor. Oyun sizi gerçekten de içine alıyor. Ama P U B G tarafında biraz dediğim gibi tetik tuşunu arttırmanızı, yani büyütmenizi arkadaşlar size tavsiye ediyorum. Şimdi biraz kameralardan bahsedelim. Kameralardan bahsederken de çektiğimiz örnek görseli sizlere paylaşayım ya. Şimdi bir tabletten açıkçası arka kamerası var mı? Var ama yani çok böyle inanılmaz bir fotoğraf çekmesini bekler misiniz? Açıkçası beklemezsiniz. Ama on üç megapiksel f bir nokta sekiz diyafram değerine ki baktığınız zaman on üç megapiksellerde f bir nokta sekizi falan çok görmezseniz burada diyafram tarafında açıkçası Huawei her zaman olduğu gibi oldukça agresif. dört K arka tarafta arkadaşlar çekim gücü var ama dediğim gibi genellikle bir tableti insanların iş için kullandığını düşünürsek ön taraftaki e, yani kamera çok daha önem kazanıyor. Burada sekiz megapiksel f iki nokta sıfır diyafram değerine sahip bir kamera var ve bu kamera arkadaşlar yüz beş derecelik görüş açısına sahip. Yani çok geniş açılarda e, video çekilebilmesine olanak sağlıyor. Bu da bence yine oldukça önemli çünkü dediğim gibi genellikle tabletlerde Zoom üzerinden toplantı ya da öğrenciyseniz arkadaşlar burada derslere katılma imkanına sahipseniz ön kameranın da böyle güzellikler olduğunu yine altını çizelim. Ses tarafında ise şunu söylemek lazım. Yani tabletler tabii ki daha büyük ürünler olduğu için ses tarafında çok daha agresif işlere imza atabiliyor. Dörtlü bir arkadaşlar hoparlör sistemi var. İki tane subwoofer, iki tane tweeter var arkadaşlar ve dörtlü yapıyla beraber tek kemeli muhteşem bir ses deneyimi bizlere sunuluyor. Bu tarafta da kafanızda kesinlikle ama kesinlikle bir soru işareti olmasın. Şimdi gelelim pil tarafına. Tabletimizde sekiz bin üç yüz miliamper gibi gerçekten de oldukça büyük bir pil var. Fakat bu kadar büyük bir pil olmasına rağmen arkadaşlar bu ürünün arkadaşlar kalınlığı sadece altı nokta dört milimetre. Bununla beraber ağırlıksa sadece beş yüz sekiz gram civarlarında, yani birçok tablette göremediğimiz detaylardan bir tanesi. Hem büyük bir pile hem de oldukça hafif bir şekilde karşısına çıkan bir tablette karşı karşıyayız. Şimdi soracaksınız peki bunun şarj gücü ne kadar diye. Kutu içinden kırk watt'ta hızlı şarj desteğine sahip bir şarj aparatı, şarj aleti arkadaşlar bizlere sunuluyor. Peki bu kırk watt'lık hızlı şarj desteği sekiz bin üç yüz miliamperi ne kadar süre şarj edeceksiniz? Hemen biraz bundan bahsedelim. Saatlerimiz on bir otuz beşte bu arkadaşlar tablette yüzde beş pilimiz vardı. Saat on iki otuz beşte yani sadece otuz dakika sonunda tablette yüzde kırk beş şarj oldu ki bana sorarsanız çok ama çok başarılı bir değer. Saat on iki otuz beşte yani teste başladığımızda tam bir saatin sonundayız arkadaşlar. Tabletimizde yüzde seksen beş pil vardı. Yani bir saatte yüzde seksen seviyesine şarj oldu ki yine yani gerçekten de çok başarılı bir iş. Saat on üçte ise yani bir saat yirmi beş dakikanın sonunda tabletimizde yüzde doksan dokuz pil vardı. Daha sonra şarjdan çektim açıkçası. yüzde yüzü beklemedim. Yani arkadaşlar doksan dakika civarlarında sekiz bin üç yüz miliamperlik arkadaşlar koskocaman bu pil kırk wattla çok rahat bir şekilde dolabiliyor. Bence bu da yine bu tabletin güzel yanlarından bir tanesi. Şimdi birçok insan diyecek peki abi ne kadar süre ben bununla video izliyorum diye. Vallahi arkadaşlar şöyle bir test yaptım. Yani çılgın bir test yaptım yine. YouTube videosu açtım. yüzde yüz pilimiz varken arkadaşlar bir YouTube videosu açtım ve YouTube videosu izlemeye başladım. yirmi dört saatlik videolardan bir tanesiydi. sekiz saatin sonunda yüzde otuz altı pil tükettiğini gördüm. Yani baktığınız zaman arkadaşlar bununla doğru orantılı bir şekilde gidersek bir güne varan arkadaşlar bir şarj performansı, video performansı alabiliyorsunuz. Tabii ki parlaklık otomatik olduğu sürece. Bu da bence bu ürünün en güzel yanlarından bir tanesi. Tek yemeği oldukça başarılı bir performansa imza attığını söyleyebilirim.
Bunun da G-Box'tan kaynaklandığını söyleyeyim. Şimdi eğer ben aynı arkadaşlar bu videoyu G-Box'tan değil de G-Space'ten, YouTube'dan arkadaşlar açmış olsaydım bunun çok daha altına bir pil performans koyardı. G-Box'ın da en güzel yanlarından bir tanesi bu. Enerji verimliliği konusunda kesinlikle ama kesinlikle G-Space'in çok ötesinde yer alıyor. Bu tableti alırsanız saatlerce arkadaşlar video izleyebilirsiniz. Arkadaşlar benim Huawei MatePad Air ile ilgili söyleyeceğim, anlatacağım şeyler bu kadar. Şu anda Huawei MatePad Air oldukça fazla hediyesiyle beraber bizlere sunuluyor ama siz bu videoyu başka zaman izleyebilirsiniz. O yüzden mutlaka mutlaka Huawei'in online shop'una girip arkadaşlar üründe o anda hangi kampanya olduğunu kendiniz de görebilirsiniz. Şimdi şu anda bakıyorum arkadaşlar, yani Huawei MatePad Air artı klavye aldığınız zaman ki klavyede ücretsiz olarak sizlere veriliyor arkadaşlar. FreeBuds S E'yi bir T L alıyorsunuz. Huawei'in az önce söylediğim Bluetooth mouse'unu da arkadaşlar yine bir T L alıyorsunuz. Huawei MatePad serisi kalemi de arkadaşlar bir T L alıyorsunuz ki şöyle söyleyeyim, bu kalem iki bin T L'ye satılıyor arkadaşlar yani bak. Hani gerçekten hani patron çıldırdı kampanyalarından bir tanesi. FreeBuds S E bin yüz liraya satılıyor. Hediye edilen mouse'un arkadaşlar fiyatına baktığınız zaman dokuz yüz doksan dokuz lira olduğunu görüyorsunuz. Bu ürünü satın aldığınızda dört bin yüz T L'de arkadaşlar size ürün hediyesi veriliyor. Huawei gerçekten de bu konuda çok ama çok agresif. Tablet de resmen size bedavaya geliyor desem herhalde yanlış bir şey söylemiş olurum. Şu sıralar kendinize ki tatilde çocuklar şu an tatilde, birçok ailede böyle tablet falan arıyor. Hem kendiniz için hem de çocuğunuz için bir tablet arıyorsanız kesinlikle arkadaşlar bu ürüne bakmadan tablet almamanızı size öneriyorum. Benim anlatacağım şeyler bu kadar. Yeni videolarda görüşürüz. Sizleri seviyoruz. Hoşça kalın. Bay bay.